Herkese merhaba. Yine bir ekipman tanıtımıyla karşınızdayım. Bu sefer tanıtmak istediğim ekipman yeni bir kask. Motor kullanırken olmazsa olmazlardan biri. Modelin adı Shark Evoline 3 Pro Carbon. Bu kask bu sene piyasaya çıktı. 2015 yılının yeni bir kaskı. Shark'ın Evoline serisinde karbonlu bir model yoktu. Zannediyorum biraz daha hafifletmek ve daha şık bir görünüm kazandırmak amacıyla böyle karbon bir kask yapıldı. Şu şekilde daha yakından göstermek istiyorum size. Tasarımı çok hoş bir kask. Çene açılır kasklar içerisinde en şık, en güzel kasklardan biri olduğunu düşünüyorum ve bir tane edindim. Kaskımızla beraber şöyle de bir paket yanında geliyor. Böyle bir kredi kartı gibi bir şey var. Burada kaskın üretim numarası üzerine işlenmiş. 5 yıl garanti veriliyor bu kaska arkadaşlar. Tabi mekanizmalara, fabrikasyon üretim hatalarına karşı bir garanti tabii ki bu. Bir de şöyle bir sıvı geliyor. Bunu zamanla bu lastikler zannediyorum sertleşiyor ve şu lastiklere sürülmesi gerekiyormuş. 6 ayda bir tavsiye ediliyor. Kaskın en büyük özelliklerinden biri, biliyorsunuz İngiltere'de yapılan Shark diye bir kask test laboratuvarı var. Çene açılır kasklar içerisinde 5 yıldız almayı başarabilmiş ender kasklardan biri bu arkadaşlar. Yani 5 yıldız çok iyi bir puan. Zayıf noktası yok gibi bir şey. Ben çok araştırdım çene açılır kaskları. Aralarında en iyilerinden biri buydu. Hafif ve iyi. Sağlamlık bakımından. Kaskımızın dış yüzeyi şu şekilde karbon fiber ve fiberglass malzemeden yapılmış dış kabuğu. Vizörümüz çizilmeye dayanıklı. İçeriden buhar yapmaz özelliği olan bir vizör. İç yapısı komple bu iç süngerler sökülebiliyor ve makinede yıkanabiliyor 30 derecede. Şu çene mekanizması da, çene bağlantı mekanizması şöyle cırt cırtlı olarak yapılmış. <clears throat> Şu şekilde deyip şöylece de çıkartabiliyoruz hemencecik. Bir de güneş vizörü eklenmiş. Çene açıların çoğunda artık var zaten bu özellik. Bu çok güzel bir olay.
Tepe noktada ve ön noktada iki tane hava girişleri var. Ağırlığına değinecek olursak karbon olduğu için diğer modellere göre biraz daha hafifletilmiş. Evoline 3 serisindeki kasklar 1710 gram civarında. Bu fabrika verisi açıklanan sitesinde 1610 gramdı ama bunun nedense 1650 gram diye yazılmış. Böyle bir sticker yapıştırılmış sonradan. Ayrıca şeyden bahsetmek istiyorum tabi. Bunun içine Bluetooth kiti takılabiliyor. Kendi Shark'ın Bluetooth kiti de var. Kulak yerleri falan hazır, ayarlanmış. Buraya hoparlörler yerleştiriliyor. Gözlükle kullanan arkadaşlar için de bu da düşünülmüş. Gözlük kanalların saplarının geçmesi için kolay kolay geçmesi için şuralara yumuşatılmış ve boşluk bırakılmış. Yani gözlükle de rahat kullanılabiliyor. Çene mekanizması şu şekilde açıldığı zaman şöyle geriye kadar gidiyor arkadaşlar ve jet kaska dönüşüyor. Bu pozisyonda en aerodinamik kask haline geliyor. Yani çene açılır kasklar normalde çeneyi kaldırdığın zaman şurada durur ve rüzgara karşı bir direnç oluşur. Bunda olay çok güzel düşünülmüş. Ta geriye kadar gittiği için bu şekilde de rahatlıkla kullanılabiliyor. Yani rüzgara bir direnç oluşturmadan motorunuzu, kaskınızı kullanabiliyorsunuz. Şöyle tekrar açalım. Bir de başımıza takalım bakalım. Evet. Şöyle güneş vizörümüz iniyor. Kalkıyor. Çene mekanizması da açıkken bu şekilde görünüyor. Şöyle oturuyor. Bu da kapalı hali. Evet. Çeneden açılır kask kullanan arkadaşlara, tura, seyahate gidenlere, bu tarz kask sevenlere tavsiye edilir. 2015'in yeni kaskı. Bu videomuzda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.